Merhaba, ben Aybala Bozmaz. Avcılar Gençlik Merkezi'nde psikolog olarak çalışıyorum. Bugün de salgın sürecinde kendimizle ilgili neler yapabiliriz, nasıl daha iyi hissedebiliriz için yapacak olduğumuz çalışmaların ilk adımını atıyoruz. Şu anda çok zor bir dönemden geçiyoruz ve e, zorlayıcı duygularla baş etmek zorunda kalıyoruz. Sevdiklerimizi kaybetme ihtimalimiz var. Bu bize korku veriyor ya da sürecin ne getireceğini bilemiyoruz. Bundan dolayı belirsizlik hissiyle boğuşmak zorunda kalıyoruz. Şu anda dünyada milyonlarca insan aslında bu hislerle yaşıyor. Ve bu durum bizde yolumuzu kaybetmiş hissi yaratabilir. Bir başka benzetmeyle fırtınada sürükleniyormuş hissine kapılabiliriz. Ancak birçok insanın bunu yaşıyor olması aslında bizim bununla ilgili bir şey yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Bugün aslında buna başlamış oluyoruz. Biraz kendimize bakmak için zaman ayırmaya çalışacağız. Hayatta yolunda gitmeyen şeyler olduğu zaman bedenimiz farklı tepkiler verir. Bunlar mesela duygular olabilir, düşünceler olabilir, dürtüler, bedensel tepkiler ya da görüntüler, görüntüler olabilir. Bunlara örnek verelim ilk önce. Mesela belirsizliğe ve sevdiğimiz insanları kaybetme ihtimaline karşı korku ya da elimizden bir şey gelmemesinden kaynaklanan bir çaresizlik, işlerin yolunda gitmeyeceğine dair bir ümitsizlik ve tüm bunların altında ezilmekten kaynaklanan bir tahammülsüzlük. Bunlar bizim tecrübe ettiğimiz ve şu anda da yoğun bir şekilde yaşadığımız duygular. Şu anda kaygı ve telaş da bizde çok yoğun bir seviyede ve böyle zamanlarda fırtınada sürüklenme hissine tam olarak odaklanamayabiliyoruz, bunu göremeyebiliyoruz. Ama aslında bu süreçte yapmamız gereken en önemli şey bu farkındalığı kazanabilmek ve tutunacak bir yer bulabilmek. Bugün bu farkındalık için bir çalışma yapacağız. Bir sonraki videomuzda da bir yere tutunabilmek için küçük bir egzersiz yapacağız birlikte. Şimdi sizlere birkaç tane duygusal, düşünsel ve bedensel tepki vereceğim. Lütfen bunlardan hangilerini son bir hafta içerisinde yoğun bir şekilde yaşadınız? Onları bir köşeye not almanızı istiyorum. Benim saydıklarım haricinde de yaşadığınız bazı tepkiler olabilir. Lütfen onları da altına not almaya devam edin ve kendimize bir dönüp bakalım. Bu duygulardan ilki ümitsizlik.
Bir diğeri korku, kaygı, mutsuzluk ya da sıkıntı. Düşünsel tepkilerimiz, peki şimdi ne olacak düşünceleri ya da ben ne yapabilirim düşünceleri. Bedensel tepkilerimizde bir şeyler yeme dürtüsü olabilir ya da çarpıntı, gerginlik, sıcak basması veya sosyal medyayı takip etme isteği olabilir. Eğer bu sosyal medyayı ve televizyonu takip etme isteğiniz yoğunluktaysa ve her baktıktan sonra bu içinizdeki sıkıntı hissi, zorlayıcı duygularınız daha da artıyorsa gün içerisinde kendinize iki saat belirleyebilirsiniz. Sadece o iki saat içerisinde haberleri kontrol edebilir ve hem gündemden uzak kalmamış olursunuz hem de bu duygularla baş etmenizi gerektirecek durumlardan bir nebze olsun uzaklaşarak kendinize dönme fırsatı bulabilirsiniz. Şimdi saymış olduklarımdan sizleri zorlayanları not aldınız ve kendinize bir dönüp bakmanızı istiyorum. Birkaç dakika kendinize zaman ayırın. Bedeniniz size başka ne tepkiler veriyor? Başka hangi duygular, düşünceler ya da bedensel tepkiler sizi bu son dönemde rahatsız ediyor? Onları da bu listenin altına ekleyebilirsiniz. Bu sayede kendimizle ilgili farkındalığımızı ve bundan sonra da hangi duygularla çalışacağımızı anlamış olacağız. Teşekkür ederim. İyi günler.